Hepinize selam arkadaşlar. Ben Yız, burada kardeşim Arhan var. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilin bakalım ne oynuyoruz.
Hayatta kalma oynuyor. Hayatta kalma.
Oynatmıyor musun? Belli oynatmıyor. Ya sen ters tarafından mı kalktın yine?
Minecraft oynuyoruz.
Pazar pazar bir mutlu şeyiniz yok he.
Haydi gel.
Geliyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Arkandayım.
Süpürüyor, saç yapıyor, önleri süpürüyor.
Aa, beni reklam attı.
Bırak ben süpürürüm.
Arhan gitti arkadaşlar reklamlar yüzünden.
Karışmıyorum, söylüyorum.
Heh, geldim arkadaşlar.
Gel şu tarafa.
Geldim.
Ben buradan atlayacağım. Hadi eyvallah.
Ben de atlıyorum. Aa, Allah. Üç kalbim gitti.
Arkadaşlar bu Arhan'a yorumlarda Arhan'a yorumlarda garip bir şeyler yazın işte.
Neredesin lan?
Kafasını keseceğim en sonunda. Keseceğim en sonunda. Arkandayım, atlama sakın.
Heh.
Arkadaşlar bu bitki işe yaramaz. Çöllerde tavşan olur da tavşan. Aa, çubuk çıktı. İki tane.
Aldım.
Seni öl
Ne vuruyor?
öldürürüm seni çocuk. Vurma.
Ha?
Neyse boş ver, haydi gidelim.
Hadi. Ne vuruyor? Kime vurdu?
Tavşana vurmayı denedim.
Vuramaz. Çok hızlıdır.
Bu nasıl bir dünya? Hiçbir şey yok ya.
Sadece çöl var.
Arhan biliyor mu? Bize erkek çok zorda oynarsa zombiler evin kapısını kırıyor.
Nasıl, nasıl ya?
İşte ben hayatta kalma oynadım. Çok zorda zombi evin kapısını kırdı. Ya arkadaşlar bu ne? Ne biçim dünya ya?
Arkadaşlar biz başka bir dünya açıp geliyoruz.
Evet, bay bay.